Güzelim hiçbir zaman görmedim senin gibi. Özledim seni, ah, özledim seni.
Yani böyle şeyler anca filmlerde olur zaten.
Gözlerinde bir yol var, ah, geçsem mi çağırır beni.
Değil.
Özlerim seni, ah, özlerim.
Değil.
İyi ki de seni doğurmuşum.
Sen bilirsin en iyisi kollarında ölmeden. Mutlu olmak zordur derler kötü
Güven, sen çocuk bile istemiyordun.
Ama ne gerekiyor?
günler görmeden.
Neslihan Hocam?
Sen bilirsin en
Teşhis koymadan evvel ne yapıyorduk biz?
İyi bir konsültasyon gerekiyordu Güven Hocam.
iyisi kollarında ölmeden.
Çocuğum olmasından korkmadım ama
Mutlu olmak zordur derler kötü günler görmeden.
ya iyi bir baba olamazsam diye korktum.
Saçlarında bir sonbahar
Taksiyi de mutlaka ödül.
Bırak işte oradan Allah'ım
estikçe
Güven gel.
yarabbim.
üşütür beni.
İyi misin sen?
Değilim.
Neden?
Ya.
Özlerim seni, özlerim seni. Farkında hiç olmadan.